Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Yine önemli detaylar, önemli uyarılar var. Bir yanda şiddetli sağanaklar devam ediyor. Bir yanda kuvvetli rüzgar devam ediyor. Bir yanda aşırı sıcak devam ediyor. Isınma periyodundayız hala. Hava sıcaklığı yükseliyor. Fakat ısınmanın ardından gelen konvektif sistemlerde sel, su baskını, dolu, yıldırım gibi ciddi hadiseleri beraberinde getiriyorlar. Can kayıpları var yine. Bayburt ve Erzurum'dan iki kötü haber. İki tane hayatını kaybeden insanımız var. Hem Bayburt hem Erzurum'da. Biri yıldırım, biri sel sebebiyle hayatını kaybetmiş. Bayburt'ta 45 kilo yağış kaydedilmiş durumda. Tabii yağış anında ne yapmamız gerektiği, o yüzden hep söylüyoruz, çok önemli. Hem sel anında hem yıldırım anında, yıldırım olasılığı olduğunda ne yapmak lazım, nerede bulunmak lazım, araziye çıkmak riskli mi, orman altında, ağaç altında bulunmalı mı, işte açık denize gitmek riskli olabilir mi gibi soruları biliyor olmak, buna göre davranıyor olmak gerekiyor. O yüzden biz şiddetli yağış uyarısı yaparken hep ne diyoruz? Tedbirli davranmalısınız. Bugün işte özellikle gök gürültülü sağanak olduğunda açık alanda, açık arazide, işte ormanlık arazide, açık denizde bulunmamak gerekiyor yıldırım ihtimali sebebiyle. Yine sel suyuna girmek her zaman söylediğimiz gibi hep tehlikeli. Sizin gözünüzde çok küçük bir su birikintisi olarak gözükebilir o ama öyle olmaz işin sonucu. Bir karış, bir karış su, hemen ne olacak bir karış su canım geçerim oradan diye düşünebilirsiniz ama sizi sürükler ve ne olduğunu anlayamadığınız bir şekilde inanılmaz bir su kütlesiyle hareket ediyor halinde bulursunuz kendinizi. Ve biliyorsunuz genelde bu tür kayıplarda işte suda sürüklenmeye başladığınız anda boğularak değil, işte etraftaki nesnelerin size çarpması ve benzeri gibi sonuçlarla hayatınızı kaybediyorsunuz. O yüzden o yüzebileceğiniz bir suda değil. Bu noktada bu iki uyarıyı tekrar yapmış olalım. Bu tür sağanaklar bu dönemde çok şiddetli. Isınma periyodunun olduğu zamanlarda ısınmaya bağlı olarak gelişen konvektif sistemlerin de aslında startı verilmeye başlanıyor. Dolayısıyla şimdi bu süreç içinde bulunduğumuz günler lokal ama şiddetli sağanaklarında artık tam sezonu. O yüzden bu süreçte dikkat edeceğiz, tedbirli davranacağız, sel suyundan uzak kalacağız. Bir karış sizi 30 santim araçlarınızı sürükler. Arabadayken de güvenli değilsiniz. Çünkü dünyada sel sırasında hayatını kaybeden insanların istatistiğine bakıldığı zaman çoğunluğu araçlarının içinde hayatını kaybeden insanlar olduğu belirleniyor. O yüzden araçta kalmakta çok yine ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi bugünün durumu yine hafif sağanaklara işaret ediyor. Marmara'nın doğusu, Karadeniz, İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu yağışlı. Fakat hafif sağanaklar en fazla 5 kilo kadar yağış olasılığı söz konusu. Fakat Eskişehir, Bolu, Karabük, Çankırı, Kastamonu, Çorum, Yozgat, Erzurum, Kars ve Ardahan çevresi 20 kilo yağış olasılığı mevcut bu illerde. Dolayısıyla sel, su baskını, dolu, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuz olaylar olabilir. Marmara'da ve Ege'de rüzgar kuzeyli ve kuvvetli.
Saatte 60-65 kilometreye varan hızlarla Poyraz kuvvetli esiyor Marmara'da, Ege'de. Kuzeydeki serin havayı üzerimize taşıyor. Bir yandan tabii denizi geçerek geldiği için de denizdeki nemi de üzerimize taşıyor. O yüzden biraz nem artışına sebep oluyor. Yağışı da tabii besleyen bir mekanizma oluşturuyor dolayısıyla. Tabii o yüzden bugün işte Batı Karadeniz hattı boyunca sağanaklar biraz şiddetlenecek. Ve tabii özellikle Ege'de hissedilen sıcaklığı, Marmara'da, Ege'de hissedilen sıcaklığı düşürücü güzel bir etkisi var. Ve yine çok sayıda il sıcak alarmla mücadele halinde. Türkiye'nin pek çok noktasında yine sıcak alarm var. Trakya, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da termometreler 35 derecenin üzerine gösteriyor. Hatta 40 dereceyi zorlayan yerler var. Kırklareli, Çanakkale, Balıkesir 35, Edirne 38, Manisa 38, İzmir 37, Muğla 37, Antalya 36, Aydın 41, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır 40 ve Batman 41 derece olacak. Yüksek rakamlar yine ölçülmeye devam ediyor. Bu illerde saat 11-16 aralığı kritik. Açık havada, güneş altında uzun saatler geçirmemekte fayda var. Güneş alnında böyle uzun süre beklemek, işte koşturmak, bir aktivite içerisinde bulunmak, açık hava sporu yapmak çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Sıcak çarpması, sıcak bitkinliği, sıcak krampları işte gibi organ kaybına kadar giden bir takım süreçleri başlatabilir. O yüzden bu süreçte aşırı sıcakların olduğu günlerde nasıl bir aktivite içerisinde bulunduğunuz 11-16 saatleri aralığında çok önemli. Ve tabii ki vücudunuzun su potansiyeli de ne kadar vücudunuzu işte suya doygunluğu da çok önemli. O yüzden bol bol su tüketmeliyiz. Bol bol sıvı tüketmeliyiz bu süreçte. Ama çay kahve sıvı değildir. <laughs> Bunu da antiparantez belirtelim. Mutlaka su tüketmek lazım. Aksi halde işte su kaybından ötürü organ kaybına kadar giden süreçler maalesef başlayabiliyor. Kalp, tansiyon, şeker hastaları, yaşlılar, çocuklar biraz daha fazla etkileniyorlar bu durumdan. Onların daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Hafif gıdalarla beslenmek de yine yapılması gereken önemli şeylerin başında geliyor. O yüzden bu sıcak günlerde aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Yarın da yine sıcak periyot bizimle birlikte olmaya devam edecek. Ama tabii hava sıcaklığı bugünden yarına küçük küçük düşüş eğilimi göstermeye başlayacak bazı illerde. Ama tabii bazı iller yine aynı şekilde aşırı sıcak seyirde seyretmeye devam edecek. Tabii lokal sağanaklar da var. Yarın Marmara'nın doğusu, Karadeniz bölgesi, İç Ege çevresi, Göller yöresi, İç Anadolu bölgesi yağış alacak.
Metrekareye düşecek yağış miktarı yine yaklaşık 5 kilo kadar olacak ama bazı iller 20 kilo kadar yağış alacak. Kastamonu, Çorum, Amasya çevresinde 20 kilo yağış ihtimali yarın söz konusu. Lokal sağanaklar bunlar. Yani işte o bölgenin, o ilin tamamı aynı şekilde, aynı miktarda, aynı anda yağış almıyor. İşte ilçeler bazında, hatta bazen daha küçük alanlarda fazla yağış alıyoruz. Hatta yağış aldığımız yerler de lokal. Yani bu hafif sağanaklar bile lokal. O yüzden bu lokal sağanaklar bir süre daha devam edecek. Bunlar konvektif sistemler, ısınmaya bağlı gelişen sistemler ve gök gürültülü sağanaklar halinde geliyorlar. Sel, dolu, yıldırım, kuvvetli rüzgar, hatta hortuma kadar giden çok ciddi hadiseler oluşturabilir ve radardan takip etmeye muhtaç. Lütfen unutmayın, bu tür sistemleri radardan gün boyu takip etmek gerekiyor. Marmara ve Kuzey Ege'de Poyraz kuvvetli olacak yarın. Doğu Anadolu'da lodos esmeye başlayacak. Ve bunun dışında sıcak alarm yarın Doğu Güneydoğu Anadolu. Doğu Anadolu'da böyle Malatya, Tunceli, Muş, Bitlis çevreleri de yine 37, 38, 39 derecelere çıkacak. Güneydoğu Anadolu zaten 40-41 derece bandında olacak. Şanlıurfa 41, Diyarbakır 41, Batman 42 derece yarın. Adıyaman, Siirt çevresi de 40 derece olacak. Onun dışında Edirne yarın 38, İzmir 35, Manisa 38, Aydın 39 ve Muğla 35 derece olacak. Antalya 34 dereceye geriliyor. Antalya'da bir serinleme artık yarın itibariyle hissedilecek. Yağış olan yerlerde de serinlik hissedilecek. Aslında batı bölgelerde hava sıcaklığında düşüş başlıyor ama düşüşe rağmen yine 35'in üzerinde kalan iller var, biraz önce saydım. Dolayısıyla yine dikkat etmek gerekiyor. 11-16 Aralık yarın da bazı iller için kritik olacak. Sonrasında Cuma günü Marmara, Ege, Kuzey Ege, Karadeniz bölgesi ve İç Anadolu'nun kuzeyi yağışlı geçecek. Tabii yağış olan yerlerde, yağışın görüldüğü yerlerde hava sıcaklığındaki düşüş de hissedilecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Cuma günü güneyde Aydın 38 dereceye iniyor. Artık 40'lardan 41'lerden 38 dereceye inecek Aydın bile. Muğla 34'e inmiş olacak. Denizli 39 olacak. Antalya 35'e çıkıyor tekrar. Akdeniz'in aslında işte Mersin, Adana çevreleri yine 35-36 derecelerde. Kahramanmaraş 38 olacak. Güneydoğu Anadolu'nun tamamı ve Doğu Anadolu'da Malatya, Tunceli, hatta Erzincan çevreleri, Muş, Bitlis çevreleri yine 40 derece, 38-39-40 derece bandında seyredecek. Adıyaman 41 derece, Şanlıurfa 41 derece, Diyarbakır 42, Batman 42, Siirt 40 derece olacak Cuma günü. Hafta sonu cumartesi günü de iç kesimlerde işte Bursa, Balıkesir, Eskişehir, Kütahya, Afyon çevresi, İç Anadolu'nun kuzeyi, Karadeniz'in iç kesimleri Bolu, Karabük, Kastamonu, Amasya, Çorum, Çankırı, Tokat, işte nedir, Kırşehir, Sivas, Gümüşhane, Bayburt ve Doğu Karadeniz sahili, Giresun, Ordu, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan Ve Kars çevresinde cumartesi günü yağış var. Onun dışında kalan her yerde havanın yine parçalı bulutlu olacağını, hava sıcaklığının tekrar yükseliş eğilimine cumartesi günü küçük küçük geçeceğini söyleyelim. Tekrar Trakya, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu sıcak alarm seviyesinde kalmaya devam edecek. Pazar günü Akdeniz'de de yağmur var. Akdeniz'deki yağışla birlikte pazar günü Akdeniz bölgesinde bir serinleme olacak ama Trakya, Ege, Güneydoğu Anadolu pazar günü de aynı şekilde sağanakların etkisinde kalacak. Bugün, yarın ve hafta sonu, Cuma günü ve hafta sonu devam edecek sağanaklar kısa süreli lokal ve hafif sağanaklar, fakat hayatı ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir ve lokal bir alanda, küçük bir alanda şiddetli yağış bırakabiliyor. O yüzden aman dikkat diyelim. Aman dikkat notuyla sizlere veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Aşırı sıcaklara dikkat ediyoruz. Lokal sağanaklara da dikkat ediyoruz. Böylelikle size veda ediyoruz. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.